Bir statü endişesiyle yaşıyoruz ve bir şey yaparken o şeyin bir, ne bileyim ben, üst düzey temsilcisi olarak da itibar görmek istiyoruz.
Yani adam yerine konmak istiyor.
Adam yerine, <laughs> Evet, bu sanatta da var, akademide de var, her yerde var ve onun için statüler üzerinden insanlar bir birey oluş, çok büyük yanılsamadır bu tabii, bir birey oluş şeyi, çabası içindedirler ama hiçbir zaman, sözüm ona, o, yani bu rejimin bize atfettiği itibarlarla biz insan veya toplum olamayız.
Tabiri caizse bu yani.
Yani itibar derken neyin itibarı? Neye itibar göstermemiz lazım? Doğru olan nedir? Gerekir olan nedir? Aslında etik olarak yakışan nedir? Bütün bunları tartışmadan çok soyut bir itibar arayışı içindeyiz. Ve onun altını da doldurmuyoruz. Yani ben neden itibarlı olayım mesela? Ben bu işi yaparken acaba gerektiği gibi mi yapıyorum?
Yani önce bir gerektiği gibi yapma, sonra itibar bekle aslında.
İşte odur mesele, yani altı boş.
Olmadan biz itibar isterik.
Her şeyin altı boş.